Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte Rage Table Battle Arena isminde bir oyun oynayacağız. Bu oyunda deliriyoruz ve birbirimize masa atıyoruz. Bu arada karakterimin suratı niye böyle oldu lan? Boş ver. Şöyle alıyoruz tüm masaları, atıyoruz böyle boom diye. Tabi vücudunuz gözüküyor sizin. Niye bana bir şeyler oluyor, benim karakter niye beyazladı? Sorgulamayacağım. Hop, öl. Birbirimizi bu Rage Table'larla birlikte böyle beni attıkları gibi atmaları gerekiyor. Yani herkes birbirine atıyorlar böyle burada. Böyle şöyle şöyle. Hepsini dizdim ve hallettim. <laughs> Respawn oldu ve yine öldü. Bu arada. <laughs> Yo, köpek atıyorum, altın masa atıyorum, dev masa atıyorum, her şeyi atıyorum. Ay ya bra. Bra. At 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 at. Uf, attım, öyle bir attım ki. Aha bir de noob attım. Birileri de bana bir şeyler atıyor. Dur bir dev, ha dev. Dev masa. Boom. Öl. Ya biri de bana atmaya çalışıyor bu arada. Sen Kong musun? Ah ay ay bana bir şey oldu. Lan lan hareket edemiyorum. Lan kaç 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 kaç. Merhaba. Merhaba karşım. Boom. La! Oyun lag'a girdi. Hayır, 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 hayır. Ya Allah'ım. Aha, aha, aha. Suikast. Yo boom. Mağaranın içine girdi bu arada. <laughs> Oradan uçtu geldi buraya. Ha, ama şimdi öleceksin. Hayatta kalamayacaksın karşı. Yine kaldı. Aa şimdi düştü. <laughs> Hayır. Oo. Onun adam biri de beni attı bu arada. Oo. Ne oluyor? Birinin bacakları yok. Heh, geldi şimdi bacakları. Ya öl o zaman. Merhaba.
Öl, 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 öl. İki kişiyle birden fight atıyorum ha. Anam bana bir şeyler oluyor. Aa! Ya ne yapıyorsunuz ya? WASD'nin yerini unuttum sizin yüzünüzden. Hıa, ölün o zaman. Şu anda tarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 hepsine basıyorum. Bu arada 10 yok ya. 0 var. Her şeye basıyorum işte. Adam da benim taktiği kullanıyor. Hayır. Ölüyorum. Öldüm. Öyle bir masa atıyorum ki. Bak adamın attığı masaları bile blokluyor benim masalarım. O kadar yani. Bu oyun bence çok eğlenceli. Böyle birbirimize masa atıyoruz delirerek. Çünkü ben zaten bir deliyim. Yeah boy. Ters bile atıyorum. Ay, ay karaktere bir şey oluyor. Puh. La arkadaki adama da bu arada attım. Havaya uçurdu biri beni. Oo bak burada dolu adam var. Hepsini atabilirim. Yuhaha. Ölmedi. Şimdi siz görürsünüz. <laughs> Orduyla geliyorlar. Bunlar ne yapsın? Bir de telefondan oynuyorlar. Çoğu telefonda oynuyor bu arada. Ondan dolayı doğru düzgün oynayamıyorlar. Mesela bak bu. Boom. Ölmedi. Şimdi öl. <laughs> Sıkıştırdım oraya. Ah! Kendi masam kendimi şey yap. Bu nasıl bir kelime ya? Kendi masamla kendimi attım ya. Anam. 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 Ay. Ay. Giant, giant. Ya başka bir yerden niye başka biri atıyor bana? Yani ben burada bir fight yapmaya çalışıyorum. Ay, ah. Çok kötü gittim ya. Öl. Öldü vallahi. Vallahi sözümü dinliyorsunuz ha. Hayır, hayır. Aa. Giant, giant da at. Hadi, hadi öldür hepsini. Hadi. Kenardan falan da atıyorum. Yağmur var. Oy. Evet, şimdi. Lan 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 lan, gelme gelme. Bak ilk önce illaki köpek mi atacağım bana ya? Ben sana direkt Ben sana direkt bodozlama dalıyorum yani. Sen bana köpek atıyorsun. Bak bum bum bum. O adam <laughs> şuraya yere gitti, ondan sonra şuraya düştü ya. Oo, bana dev mi atmaya çalıştın? Al sana dev. Öl. Ben buradaki MVP'yim ya. Oyunda proyum ben. Ya. Ya. Şu anda büyük ihtimalle yapışkan tuşlar açılacak. Yeah boy. Ben boş yere niye attım bunları? Aa bak şurada 3 kişi var. Hepsine. Wow. Hua Baconhead. Pennywise Baconhead. Hua. Kaçma benden. Hua. Hua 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 hua. La ölüyorum. Ölmedim. Pennywise ne yapıyorsun? Anam WASD'nin yerini unutuyorum ya. Hua. Öl. Merhaba. Köpeğin üstüne kalp falan koyuyorum abi. Bendeki şu şeyliğe bak. Hayır. Oh, bir yerden büyük bir yerden kalp geldi. Vurdu kafama. Lan lan lan. Ya abi. Evet, bu bir plan değildi. Yani planımda yoktu. Öl. Merhaba. Öl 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 öl. Öl sen de orada sıkış. Ah. Flip flip bro. Hadi bakayım. Hua. Bum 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 bum. Öl artık. Ölmedi mi bunda da ya? Öl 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 öl. Pennywise git buradan Pennywise. Öl öl öl. <laughs> Pennywise'la adamı birbirine kattım şu anda. Öldürüyorum. Hayır. Aha adam bana karşı koymaya çalışıyor. Hayır. Hayır. Hua bana karşı koyamazsın, ben Bero'yum. Ha. Hayır. Hua. Hua. Ah, ay ay lan her yerden geliyor. Bak oraya değseydim bitmiştim ben bu arada. Ya giant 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 adam. 8'e basamadım. Pennywise gitti. Allah dibime gelmiş. Ya git. Git buradan git. Git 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 git. Aha gitti. Lan Pennywise git. Git git buradan. Vuracağım kafana. Ah. Elektrik attı. Lol. Tamam. Vallahi hepsi basket gibi. Yikes. Aha.
Öl. <laughs> Noob'um bu arada ona bir vurdu. Uçtu ama ölmedi. Şimdi öleceksin ama. Bum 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 bum. Bir de dev geliyor kafasına. Uf. <laughs> Öldü. Bu arada 11 kere ölmüşüm yani. Ve bayağı bir kill aldım bu arada. Şimdi 12'ye yükseldi. Uy. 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 Merhaba. Uy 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 uy. Puh. Lan. Lan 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 lan. Uçtu. <laughs> Şimdi uçtu. Korktum bir anda. Aa! Anam. Ay. Evet arkadaşlar, bu arada videonun sonuna gelelim. Engelli oldu karakter, kalkamıyor. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.